Onlar hep atık gibi ama.
Çekirgelerin ortaya çıkması aslında biraz mevsimlere bağlı olmakla beraber biraz da tarımsal faaliyetlerle ilgili bir şey. Özellikle bu dönemlerde çekirgelerin şehir merkezlerine akması diye bir zaman dilimindeyiz. Neden? Çünkü genellikle çekirgeler ekim bölgelerinde, bağ ve bahçelerde yaşarlar. Dolayısıyla ekinler biçildiği zaman yaşam alanlarını kaybettikleri için ekolojik koridor dediğimiz şehir merkezlerinde ekolojik koridorları kullanarak şehir merkezlerine doğru bir akın söz konusudur. Yani bu bir 10-15 gün daha bu çekirge popülasyonunda bir yükseliş bekliyoruz doğrusunu isterseniz. Bu çekirgelerin insan sağlığı açısından hiçbir zararı yoktur. Tam tersine çekirgeler çok iyi bir protein kaynağıdır ve ekosistemde besin zinciri içerisinde kanatlıların özellikle çok önemli bir besin kaynağıdır. Eğer siz çekirgeleri yok ederseniz kanatlı popülasyonlarında bu hindi olur, tavuk olur, keklik olur ve buna benzer birçok kanatlının besin zincirindeki ağını bozmuş olursunuz. Dolayısıyla eğer çok ciddi bir kıtlık riski yoksa bu çekirgelerle mücadele etmek şu aşamada gerekli değildir. Çünkü ekosistemde av-avcı ilişkisiyle çekirgeler çok önemli bir trofik düzeyi belirliyor ve kanatlar için çok önemli bir yem kaynağıdır. Dolayısıyla şu an için artı biz bölüm olarak Urfa'daki bu popülasyon takiplerini çok iyi yapıyoruz. Yani sürekli örnekler alıyoruz, popülasyon yoğunluğu hangi aşamaya gidiyor. İlgili birimlere de bu konuda gereken bilgilendirmeler yapıyoruz doğrusunu isterseniz.